Ne? Çok iyi duruyor. Bugün oje değişimi yapıyoruz. Çok tatlı bir şey yapacağım. O kadar tatlı bir şey yapacağım ki Pinterest'te gördüm. Aslında çok da kolay. Bunu yapmak için kullanacağım ojeleri göstereyim. Bir tane böyle çok tatlı açık sarı pastel 413. Üzerine o kadar minik mavi noktalar koyacağım ki çok güzel durdu yani. Bir kızda gördüm Pinterest'te. Çok beğendim, onu yapacağım. Bu da 465. Tabi sarı süreceğimiz için bir baz süreyim. Ne göstereceğim size? Asetonumun içine fırçam düştü ve ben onu geri almadım. Bakın yamulmuş her yere. Erimiş. Fırçanın ucu yamulmuş. Bir fırçayı kaybettik. Bir nail art fırçamızdan olduk yani. Bir kat bu Flormar'ın yüzey pürüzsüzleştiricisinden süreceğim. Çünkü sarı oje kullanacağım için tırnağımı daha da boyasını istemiyorum. Zaten tırnaklarım sapsarı. Benim tırnaklarımın sarı olmasının nedeni çok fazla oje kullanmam, tırnaklarımı hiç boş bırakmamam ve çok pigmentli ojeler kullanmam. Yani çok renkli oje sürmem. Yoksa başka bir nedeni yok arkadaşlar. Baş parmağım inanılmaz yamuk çünkü şu köşesi kırıldı. Böyle dipten kırıldı, böyle gitti. Çok güzel bir renk ya. Kısa tırnakta da çok güzel duruyor. Havada sürüyorum yani şu an desteksiz. Rengi çok güzel. Saate bakın. Gece 3. Hepsine iki kat sürüp geliyorum. Tırnaklarım inanılmaz sarı. Çok sarardı. Çok kötü sarardı. İki kat sürdüm. Geldim. Çok güzel duruyor ya. Böyle bile o kadar hoşuma gitti ki. Oje paletimden. Üstüme sıçratacağım. Durduk yere oje olacak her yerim. Nokta koyacağız. Böyle oluyor. Tam düşündüğüm gibi oldu. Minik nokta. Minik nokta. Konuşmayı unuttum. Kusura bakmayın. Geç saat. Böyle. İlk başta sandalyem de ötüyor. İlk başta en ortadan başlıyorum. Şuradan göstereyim. Bak şimdi şu iki noktanın ortası. Ortası. Çok iyi oldu. Şu kalan 4 tırnağımı da yapıp geliyorum. Bitti. Tahmin ettiğimden de güzel yaptım. Top coat'unu yarın süreceğim. Ojenin parlaklığı var şu anda. Evet, bugünkü oje değişimimizde de bu tırnakları yaptık. Ojelerimizi hep beraber değiştiriyoruz. Kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın. <laughs>